Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for what they
Salsana o da.
Boom bap, rap like baba gringo. Elimdeki senin manitandan daha şişko. Sevmiyorum disco çünkü kafam pis. Ey, ey, ey. Ey boom bap, rap like baba gringo. Elimdeki senin manitandan daha şişko. Sevmiyorum disco çünkü kafam psiko. Stresi bastırıp yaşadım hayatım risko. 3-4 dostum var sanırım asosyalim. Getir sigarayı ondan bir duman alim.
25. Ulan.
Tallaysan fareleri çok göreceksin ne yapayım. İstanbul zalim senin olacak halin. Valla zor hayat arttıran vatik. Her gece bak hazırlıyoruz ondan dalgamatik.
Küçük ev.
İnsanlar Türktür ben hangisini tartayım?
Küçük ev.
Mutluluğumda 500 lira olmuş yarım saati. Değilim kulüpte ama her gün gangsta party. Gördüğün kadınlara da anlam yükleme ani.
F1 var.
Karşılıklı çıkarlar bittiyse siktir hadi. Görüşürüz demek bunun fiyakalı hali. Esenler Bağcılar gün gören bu piramitte savaş verdik önceden. Sen ne anlatıyorsun göt veren? Bana sekmez felsefen kaldıysa babadan Mercedes. Boşsun tek çizikte sikildi hayat penceren. Hiç hissettim mi gerçekten çaresiz?
Uf.
Drama sevmem ama her şey rezaletti. Suçum değil bazen kıyak geçer yukarıdaki ama sıfırdan yüzeyse eğer bu daha asaletli.
Salsana.
Öküz öldüğünde dostluk bitermiş. Eğer kimseni seviyorsa bak o da gidermiş. Ama Batu sikler mi?
Oy.
Hayır bunlar işten değil.
Ulan bu ara.
Gelsin hayat bildiği gibi çoktan düştük birden bir.
Ananı sikeyim kal.
Öküz öldüğünde dostluk bitermiş. Eğer kimseni seviyorsa bak o da gidermiş. Ama Batu sikler mi? Hayır bunlar işten değil.
Oy. Çok güzel vurdu.
Gelsin hayat bildiği gibi çoktan düştük birden bir. 3-4 dostum var sanırım asosyalim. Getir sigarayı ondan bir duman alim.
Oo, F1'e nasıl vurdum? Salsana. Oh.